Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Isparta tek yürek oldu. Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı. Öğrenciler, şehit aileleri, gaziler yürüdü. Araçlar korteje renk kattı. Kahraman komandoların geçişi büyük alkış topladı. Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı Isparta'da coşkuyla kutlandı. Kutlamalar ilk olarak valilik makamında tebrikat töreniyle başladı. Isparta Valisi Abdullah Erin tebrikleri kabul etti. Ardından tören alanına geçildi. Isparta Milletvekilleri Osman Zabun, Hasan Basri Sönmez, Yalım Halıcı, sivil ve askeri erkanın katıldığı törende Vali Abdullah Erin, Garnizon Komutanı Piyade Kıdemli Albay Merdin Kışkan, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Ispartalıların bayramını kutladı. Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına Ispartalılar bu yıl yoğun ilgi gösterdi. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Isparta Valisi Abdullah Erin yaptı.
Aziz milletimizin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kazandığı eşsiz bir zaferin neticesinde kurduğu, kıyamete kadar devam edecek şanlı tarih yolculuğundaki en önemli dönüm noktalarından biri olan ve önümüzde yepyeni ufuklar açan Cumhuriyetimizin yüz ikinci yıl dönümünü ülke genelinde olduğu gibi ilimizde de büyük bir gurur ve coşkuyla kutluyoruz.
Bu vesileyle aziz milletimizin ve siz değerli Ispartalı hemşehrilerimin Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyor. Hepinizi en kalbi duygularla, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. yüz ikinci yıl dönümünü kutladığımız Türkiye Cumhuriyeti, bu topraklarda kurduğumuz ilk devlet olmayıp, binlerce yıllık mirasımızın, insanlığa yön veren şanlı tarihimizin, medeniyet yürüyüşümüzün ve devlet geleneğimizin son halkası olarak binlerce yıldır elden ele, gönülden gönüle ve nesilden nesile aktarılan muazzez bir hazinedir. Cumhuriyet genci olma sorumluluğu ve bilinciyle hareket ederek geleceğe en iyi şekilde hazırlanırken bilgi çağının gereklerini yerine getiren, öbür taraftan her türlü kompleksten uzak, yüksek ta- tarih şuuru, ideal ve özgüvene sahip, medeni cesarete haiz, milli ve manevi değerlere bağlı, dürüst, akılcı ve ileri görüşlü şahsiyetler inşa ederek Cumhuriyeti koruma ve gelecek nesillere taşıma vazifesini en iyi şekilde yerine getireceğinize yürekten inanıyoruz.
Ardından öğrenciler Cumhuriyet temalı şiirler okudu. Daha sonra düzenlenen yarışmalarda dereceye giren sporculara ödülleri protokol üyeleri tarafından takdim edildi. Kutlamalar kapsamında geçit töreni yapıldı. Mehteren takımı ve Türk bayraklarının geçişiyle başlayan geçit töreni askerlerin geçişiyle devam etti.
Selam sana. Geçiyor yaratanlar koca Dumlupınar'ı. Bugün rahat huzuru var ise
Ispartalılar kahraman askerlerin geçit törenine ellerindeki Türk bayrakları ve alkışlarla eşlik etti. Daha sonra Isparta'daki tüm okulların geçişleri yapıldı.
Ey Türk genç, İnsan olmanın onur ve gururunu koruyacak kudret damarlarındaki asil kanda en kıymetli timsali olacaksınız. İlelebet korumak ve müdafaa etmek. Gençler, ordularımızın hazırladığı zafer.
Cumhuriyet'in yüz ikinci yıl töreni araçların geçişleriyle sona erdi.
Biz ateşiz, kanız. Bize şan.